Beni şu yollara tanıştıran arkadaşım, beni ilk bu yollara götürdüğünde bundan yaklaşık 20 sene önce, size yemin ediyorum kafası çakırkeyfti ve madde bağımlısı bir gençti. İlk beni bu camialarla, ilim meclisleriyle tanıştıran arkadaşım namaz ehli biriydi ama öyle bir zaafı vardı. Beni götürürken de emin olabilirsiniz çakır keyif bir şekilde beni ilk bu derslere getiren insan 20 sene önce. Rabbime hamdolsun, takdisi nimet. Yani bazen yersiz tevazu da kibirdir demiş misal büyüklerimiz. Şurada misal 100 taneye yakın genç kardeşimiz lütfediyorlar. Allah namına bir davete icabet ediyorlar ve bu işin başladığı nokta madde bağımlısı bir gencin beni şu yollara davet etmesiyle başladı. O yüzden kendi nefsimizle beraber etrafımızdaki kardeş dediğimiz insanlara da Allah namına bu işi muhakkak hatırlatmak mecburiyetindeyiz. Mesulüz ve mecburuz. Bunun birçok hikmeti ve ciheti var. Bunlardan bir tanesi bir, kendimize kasko yaptırmak gibi ehemmiyetli bir mesele. Çünkü yanında Allah Azze ve Celle'yi anlattığım bir arkadaşının yanında asla günah işleyemezsin. Asla günah işleyemezsin. O senin kaskon olur. İkincisi ve en önemlisi yaratılış gayemiz, bir evvelki derste hatırlayın. Allah Azze ve Celle'nin masnuatını, esmalarını, o şuunat-ı ilahisi dediğimiz eserler üzerindeki pırıltılarını dellalcılık ve ilancılık demişti derste, değil mi? Hayretle bak, fikretle bak, değil mi? Tasdikle bak. Onun dellalcılığını yapmak cihetiyle bizler marifet dersi namına bir araya geliyoruz. Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarıyla tanınması namına arifane dersler yapmaya çalışıyoruz. Bunu tek başına değil, yanımızdaki kardeşlerle yapmak mecburiyetindeyiz.